Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vel nerci ila asıl kelam. Asıl sözümüze dönelim. Fenekul deriz. Ennehu lemma teyesseret tayran, manevi uçuş hasıl olunca ve vakatül urucatu, yükselişler meydana gelince ba'de husulü cenahayil ismi zabil batın, zahir ismi ve batın ismiyle alakalı iki kanadı, manevi kanadı elde ettikten sonra bu şekilde bir manevi uçuş, miraç vak olduktan sonra diyor. Ulime bilindi ki enne hazi terakkiyat, şu yükselişler bil asaleti, asaletle asıl olarak nasibul unsurun nari vel unsurul hevai vel unsurul mai. Bu makamdaki manevi yükselişler insanda bulunan ateş unsuruna, hava unsuruna ve su unsuruna aittir. İnsanda bulunan maddelerin hepsinin bağlı olduğu kemalatlar vardır, hakikatler vardır. Burada demek ki ateş, hava ve su unsuruyla alakalı bir kemalat var. Elleti lil melâketil kiram, büyük melekler için, tabi ala nebiyyine ve aleyhissalatü vesselam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve meleklere sallallahu olsun. Eyzan bu büyük melekler için de aynı şekilde nasibun minha, bunlardan nasip vardır. Bu makamdan nasip vardır. Kema varede şöyle gelmiştir haberde. Enne bazen melaketi, bazı melekler mahlukun minen nar ve selç, kar ve ateşten yaratılmışlardır. Aynı anda meleğin maddesi yani kar ve ateştir. Tesbihun tesbihi subhane men cema beynen nar ve selç. Ateş ile karın arasını cem eden Allah tesbih ederim, tenzih ederim diye devamlı bunları zikrediyorlar. Demek ki onların hakikatlerinde bu kar yani su ve ateş var. Ve uritu fil vakati fi esna haze seyri. Şu seyrimde bana zuhuratımda manevi görüntüde gösterildi. Ki yani sanki ben maşin yürüyorum ala tarikin bir yolda. Fakat hasaret li gayetul a'ya min kesetil meşi. Çok yürüdüğüm için benim için bir yorgunluk hasıl olmuş. Yürüye yürüye insan biliyorsun rüyada yürüdükçe böyle sanki adım atar ama adımları ilerleyemez. Bu şekilde oldum diyor. Ve sırtu eltemisu haşebeten ev asan ittikai reca'a husul kudreti alel meşi bi medediha. Sanki diyor yürümeye kuvvet bulmak için, o imdat bulmak için diyor, nerede bir ot var, nerede bir odun var, ağaç var, ona tutunmaya çalışıyorum. Felemete eser, bu mümkün olmadı, böyle bir şey bulamadım diyor. Fesırtu etemessekü ve eteşebbesü bikülli haşişin. Yani artık yerdeki otlara, gördüğüm, tutunduğum otlara yapışmaya çalışıyorum. Mütemenniyen takviyetehu alel meşi. Bunların yürümeme kuvvet vermesini umarak, temenni ederek otlara yapışıyorum diyor. Ve la ecidu butten minel meşi. Ama yine de yürümekten ayrılık bulamıyorum. İlla beni götürüyorlar diyor.
Bir cezbedir yani, manevi çekiliştir. Velemma sirtu müddeten bihazel hal, bu halde bir müddet gidince zahara fenâ'u beldetin, bir beldenin, bir şehrin, manevi bir şehrin kenar mahalleleri göründü. Ve dehaltul beldete ba'de tayyi mesafeti zalifene. O kenar mahalle geçerek beldenin ortasına girdim. Ve alemtu ulimtu bana bildirdi ki enne tilkel beldete, şu belde, şu o girmiş olduğum manevi şehir, ibaretun anit teayyünül evvel, ilk teayyünden ibarettir. İlk zuhur eden varlık. Kellezi ve camiun li cemi meratibil esma ve sıfat ve şumul itibarat. Cenab-ı Hakk'ın isim, sıfat, şan, itibar bütün kemalatlarının akislerini kendine toplayan bir merkezdir. Bir manevi beldedir. Ve camiun ezan usulü tilkel meratibi, şu mertebelerin asıllarını da ve li usulü tilkel usulü, asılların asıllarını da, yani üç asıl vardı. Toplam esma sıfat dairesi ve onun üç asıl vardı. Hepsini içine alan bir makam gibi bana bir şehir şeklinde gösterildi. Burası ne oldu dedi? Teayyün evvel. İlk tayin. İlk zuhur eden muayeneleşen varlık. Ve müntehel itibaratü zatiyetu, zati itibarlarının sonu ki elleti temeyyüzüha, onların ayrılması, yani temeyyüzü bazıha an bazın, bazısının bazısına ayrılması, yani ilim sıfatının hayat sıfatından, hayat sıfatının kudret sıfatından ayrılması, temayüz etmesi münasib lil ilmi husuli, husuli ilme uygundur. Yani elde edilecek olan ilme usulüdür, uygundur. Onların temayüzü de böyledir. Fein vakal seyru ba'de zalike, bundan sonra yine seyir devam ederse yekûnü münasiben lil ilmi huduri, ama huzuri ilimde ancak olur. Çünkü sıfatların makamı ilmi usulüyle oluyor. Elde edilen çalışmakla, gayretle elde edilen ilimdir. İlim sıfatının, kudret sıfatının, hayat sıfatının birbirine ayrılığını ilmi olarak biliyorsun. Ama bundan sonra o ilimlerin, o sıfatların, o kemalatların kimde olduğunu öğrenmek, anlamak ise ilmi huzuriye aittir. Huzurda, manevi huzurda o ilim veriliyor. O çalışmakla elde edilmiyor. Bu aradaki fark peki nasıl olacak? Eyyüel veled, ey evlat, enne itlakal ilmi husuli vel huduri, ilme burada ilmi husuli, ilmi huzuri, hasıl olan, elde edilen ve huzurda meydana gelen ilim diye denmesi, tilkel hadreti bu makamda innemâ huve bi'tibaret temsil ve tanzir, ancak burada misal ve nazir, benzer getirmek bakımındandır. Fe inne sıfati, sıfatlar elleti vücuduha zaidun ala vücudi zat ta'ala tekteset. Cenab-ı Hakk'ın öz zatından başka olan şu sıfatlar, Cenab-ı Hakk'ın zatı var, bir de sıfatları var. Zattan başka olan sıfatları var. O sıfatlar, ilmi, onları bilmek münasibün bil ilmil husuli, ilmi husuliye uygundur. Yani Cenab-ı Hakk'ın hayat, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin sıfatlarını bilmemiz çalışmakla da elde edilebilen bir bilgiyle oluyor.
Vel itibaratu zatiyetu. Mevla'nın zatında olan itibarlar. Yani ilmin Allah'ın zatında olması. Allah'ın ilmi, Allah'ın kudreti, Allah'ın iradesi gibi böyle itibar ettiğimiz zaman elleti la tutasavvaru ziyadetuha ale zat. Asla. Onlar asla o zaman zat üzerine ziyadeli düşünülemez. Allah'ın ilmi Allah'tadır. Allah'ın kudreti ondadır. Sıfatın ayrı düşünülmesi ayrı, bir de Allah-u Teala'nın ilmi, Allah-u Teala'nın kudreti. O zaman ziyadelik yok. Bu şekilde olursa itibar zatiye, ilma bunların bilinmesi münasibin bil ilmi huduri. Huzuri bir ilme aittir, münasiptir. Yani onun huzurunda ancak bu ilim elde edilebilir. Allah-u Teala'nın yaratmasını nasıl bileceksin? Allah-u Teala sana onu ikram edecek ki bilesin. Gösterecek ki bilesin. O da onun huzurunda oluyor demek. Ve illa dese felese semme, yoksa orada yok. İlla ancak taallukul ilmi bil malum. İlmin malumatla bir alaka kurması vardır. Hani min gayri en yasule minel malum fi şeyün. Malumatın da o tarafta bir şey hasıl olması olmaksızın. Malum için ondan da bir şey hasıl olmuyor. Cenab-ı Hak ilmi malumata taalluk ediyor. Malumatın Allah'tan ilminde herhangi bir şey hasıl etmesi olmuyor. Fefe meseleyi iyi anla. Allah-u Teala bize anlatsın. Anlamak için tabii ki o hallere çıkmak lazım. Ve Hazret tayyünül evvel ellezi tilkel beldetül camiatü kinayetun anhu. Şu bahsettiğimiz belde ki o kinaye olarak söylendi o. Bu neydi? Tayyün evvel, ilk tayyün. Burası camiun li cemii velayatil enbiyail kiram vel melaketil izam aleyhissalatu vesselam. Orası işte bütün peygamberlerin ve meleklerin, büyük meleklerin üzerine sallallahu olsun velayetlerini cem ediyor. Velayetlerini, velilik makamlarını. İyi anlayalım. Buradan öte daha başka şeyler var. Ve müntehel velayetil ulya, velayeti ulyanı ki elleti hiye mahsusatun bil melil a'la bil asale. Asaletle büyük meleklere ait olan velayet ulyanın nihayeti de burasıdır. Ve luhiza fi hazel makam. O makamdan mülahaza olundu, düşünüldü. En hazet tayyün evvel, şu tayyün evvel, şu ilk tayyün. Hel huve hakikatul Muhammediyetü evla. Orası hakikat Muhammediye midir, değil midir? Diye aklıma geldi. Sümme tebeyyene, sonra zahir oldu ki enne hakikatül Muhammediye, hakikatül Muhammediye hiye elleti zekertu fîmâ sebak. Geride zikretmiştim. Orasıdır. Geride geçmişti o. Sıfatların, kemalatlarının bulunduğu makamdı. Ve tlakut tayin evvel aleyha. Bunlara tayin evvel denmesi nedendir? Enne zalikel merkez, şu merkez, şu bütün sıfatları cem eden merkez, zilli hazet tayin evvel, şu tayin evvelin zillidir, aşağısındadır. İtibari neden dolayı? İtibari camiyeti ile esma ve sıfat ve şu itibarat. Allah'tan isimlerini, sıfatlarını, şan ve itibarlarını cem etmesi itibariyle onda da bu cem edicilik vasfı olduğu için hakikati Muhammediye dendi ona. Ama o asıl sıfatların gölgesi. Yani Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları zatı gibi kadimdir, bila keyiftir. Onların aksi olan, gölgesi olan hakikati Muhammedi oluyor. İnşallah Mevla buraları doğru anlamaya bizi muvaffak eylesin. Neden böyle oluyor? İşte Risale-i Kutsiye bunu anlatıyor. Mevla Teala Kânallâhu ve lem yekun me'ahu şey'un. Hadis-i kutsi'de böyle. Allahu Teala var idi. Onunla beraber hiçbir şey yoktu. Sonra diğer bir hadis-i kutsi'de küntü kenzen mahfiyen, ben gizli bir hazineydim. Fe'ahbebtu en urafa, bilinmemi sevdim. Fehalaktul halka, halka yarattım. Liyarifuni, beni bilsinler diye. Bak, bunu destekleyen ayet-i kerime Estağfirullah ve ma halaktul cinne ve insa illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh nasıl tefsir etti orayı? Liyabudun liyarifun. Beni bilsinler için. İbadet bilmekle oluyor. Demek ki Mevla bilinmeyi sevdi işte. Bak, Mevla Teala bilinmeyi sevdi. Bilinmesi için bir kapı açtı. İsim ve sıfatlarının akislerini bir hakikatta cem etti. Oraya aksettirdi. İşte o hakikat, hakikati Muhammedi oluyor. O bir ayna oluyor sanki. O aynadan bakıldığı zaman Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları zatı görülür gibi oluyor. İnanmazsan git de bak. İnkar eden adam bir gelen ahmak. Ne inkar ediyorsun? Güneş yok diyorsun. Güneş ısıtmıyor diyorsun. Çık bakalım hadi. O zaman konuşma. Ya hakkında ayet mi var, şey mi var? Var. Ayette var, hadis-i şerifte var, rivayette var. Bulan bulmuş, ispat eden ispat etmiş. İnanmıyorsan çık karşısına. İnkar et bakalım. İnkardan nereye varacaksın? Dolayısıyla bunlar manevi inceliklerdir. Mevla Teala dilediğine ve allemna min ledunna ilma, o Hızır'a Aleyhisselam'a tarafımızdan ilim öğrettik. O ilim Musa Aleyhisselam'da yoktu. Hadi bakalım. O zaman konuşma. Cenab-ı Hak anlamaya muvaffak eylesin. İnkardan muhafaza eylesin. Dostlarını inkar, Allah dostlarını inkar asla doğru değildir. Çünkü Allah dostu demek, dini mübin İslam'ı en mükemmel şekilde yaşayan demek. Allah için olan demek. Hayatı, varlığı Allah için olan demektir. Dünya için değil, nefis için değil, şeytan için değil. Ya o çünkü o nafilelerle, ibadetle, zikirle Allah-u Teala'nın gören gözü olmuş, işiten kulağı olmuş, tutan eli olmuş. Öyle bir hale gelmiş artık. Allah'ın dostu demek o demektir. Cahil cühelayı, fasıkları ne karıştırıyorsunuz yahu? Adam kurmuş tekke kafasına göre, dümbelekler, mümleler, karı kız karışık, rezillik, haram helal tanımaz. Bu adam şeyh değil, şeytan. Tarikat değil, bu zındıklık. Bunlara bakıp da hak yola, ashab-ı kiramın yoluna, Nakşi yoluna dil uzatan adam ahmaktır, cahildir, ya kasıtlıdır, inkarcıdır, bidatçıdır, fasıktır. O ahmaklara kimse kanmasın. Bu yol kıyamete kadar açıktır. Bunun başında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram, sonunda Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam var. Arada dostları var. Zincirleme devam ediyor. O yüzden Mahmud Efendi Hazretleri'nin büyüklüğünü anlayın. Bu işi Mehdi Aleyhisselam ulaştırırsa inşallah ümidimiz öyledir. O zaman anlayın ki ne büyük bir insanmış. O zaman kafayı eğeceksiniz, utanacaksınız. Tüh diyeceksiniz, biz bunu tanıyamadık. Ya.
Bu nasıl bir yoldur? Bu sünnet-i kılı kırk erarcasına yaşayan insanlar, marifetullah taşıyan insanlar, Allah'ın gizli sırlarını muhafaza eden kişiler. Bunların değeri biçilmez. Bunları anlayamayız. Biz bu akılla, mantıkla bunu anlayamayız. Ya. Ne mümkün vasfetmek ol Habibi, ana vassaf hemen Allah garibi diyor sevgisi. Ne mümkün diyor Efendimiz Aleyhisselam'ı tanıtmak. Onu tanıtan onun yakını olan Allah'tır. Ya ne buyuruyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede? Sizin içinizden bir peygamber geldi. Raufur Rahim. Bak Allah ona Rauf diyor, Rahim diyor. Kendi sıfatlarından ona bahsediyor. Ya hiçbir peygambere böyle bir şey söylemiş mi? Rahmetin lil alemin diyor. Ya, alemlere rahmet. Herkeste hakkı var demektir. Ya. Ondan sonra kaç nurun ve kitab-ı mübin. Size nur geldi. Bak nur. Efendimiz Aleyhisselam nurdur. Nur, Allah'ın nuru. Ya. Bunları böyle düşünmek lazım. Biraz ezilmek lazım, büzülmek lazım, utanmak lazım, ağlamak lazım, sızlamak lazım, gözyaşı dökmek lazım. Bana da ver ya Rabbi, bana da nasip et demek lazım. Adam kalkmış inkar ediyor. Mevlana Hazretleri inkar ediyor. Bayındır. Yakında helak olur. Bu gidişle giderse, tövbe etmezse büyük bir bela, büyük bir musibetle imanını da kurtaramaz. Bizden söylemesin. Allah dostlarına, gerçekten Allah için hayatını veren insanlara dil uzatan, hakaret eden, basite alan, alay eden insan dinle alay etmiş olur. Orada hareketlerini dalga geçiyor, bilmem ne yapıyor. Ve beyinsiz herif ya. Sen ne anladın, yine konuşuyorsun? Sen işin gücü, sen o kravatını neyle takıyorsun peki o kravatı? Bir İslami bir şeyin varsa, İslami bir kimliğin varsa o kravatın sen boynunda ne işi var? Eşek yularının boynunda ne işi var? Allah dostlarına dil uzatacaksın, sen o yuları bir kere çıkar. İtikadını düzelt. Recmi inkar eden bir adam, şefaati inkar eden bir adam, İsa Aleyhisselam'ın inişini inkar eden bir adam ne konuşuyor din adına? Bu kere imanı düzelsin yahu. İmam-ı Azam Efendimizin akaid kitabını okumadın mı? Tevatürle gelmiş bugüne kadar. Birçok nüshası var, hepsi aynıdır. Bunun yani talebeleri bunu zapt ettiler. Tevatürle gelmiş bugüne kadar. Sen kalkıyorsun şefaat yok diyorsun. Ahirette şefaat yok diyorsun. Kabir azabını ne bileyim, İsa Aleyhisselam inişini inkar ediyor bu adam. Bu adam zındık yahu. Bu zındıkların sözüne bakıp da onlara uyan daha zındıktır. O yüzden Allah dostlarına, dini, mümin İslam'a, sünnet-i dil uzatan adam çok büyük musibettir yani. Belayı bulacaklar. Belasını Cenab-ı Hak verecek onlara. Merak etmeyin. Hiçbir zaman inkarla, itirazla, sünnet-i seniye muhalefetle kimse başarıya ulaşmamıştır. Hepsi kırıldı gitti. Hariciler, Mutezile, Kaderiye, Cebriye, Şia, bunlar tarih boyunca rezil olmuşlar. Şimdi mi şey yapacaklar? Şimdi biraz fırsat buldular. Siyonizm bunları destekliyor. Avrupa'da, Amerika'da yetiştirip gönderiyor. Bunlar da papağan gibi, kukla gibi konuşuyorlar.
Bunların ipini çekecekler ama bakalım ne olacak. Mevla Teala onları haddini bildirsin, ehl-i sünneti muhafaza eylesin. Allah dostlarını, meşayihimizi, kitaplarımızı bunların iftirasından, saldırısından muhafaza eylesin.